Yok. Yok. Açmıyor. Ya arkadaş her şey düzeldi derken bu nikah salonu nedir ya?
Ya bir saniye Volkan, düşünüyorum. Sen bu kıza böyle umut verici şeyler söyledin mi hiç?
Yo. Tamam. Hadi diyelim ben buna bir tane tek taş yüzük aldım verdim. Hatta yemişim umudunu falan gittim direkt teklifi patlattım. Ama yine de on beş dakika sonra nikah kıyılmaz. Değil mi?
Tabii canım, o konuda haklısın da ben hani bu senin tam olarak ne istediğini kestirmeye çalışıyorum. Galiba biraz ciddiyet istiyor, doğru muyum?
E ben ciddiyim ama. Ama psikopat değilim.
Ya böyle hep beraber böyle kendi aramızda yüzük taksak belki sorunlar çözülür, ha?
Evlenmemi teklif edeceğim.
Yok, onu sonra kendine dersin de böyle hani adı belli olsun. Hani bak biz sevgiliyiz ama ciddi düşünüyoruz manasında.
İşe yarar mı diyorsun yani?
E başka fikrin var mı?
Yo.
Kalk. Kalk hazırlan hadi. Ben de hazırlanayım. Gidelim bu işi çözelim. Yoldan da birer yüzük alırız. Öyle pahalı şeylere gerek yok ama böyle düz sembolik şeyler, tamam?
İyi de bütün bunları bugün mü yapacağız?
Volkan, aşıksınız siz. Beklemeye gelmez bu işler. Hadi Derya'yı da geçerken alanlara bırakırız, hadi durma. Volkan düzgün bas şuna.
Ya bir dur. Duymuyor galiba.
Canım merhaba. Biz bir iki dakika girebilir miyiz? Seninle konuşmak istediğim bir şey vardı.
Tabii, buyur.
Merhaba babası.
<clears throat> E, canım, dün bir yanlış anlaşılma olmuş galiba.
Evet, bir yanlış anlama durumu oldu. Arkadaşı ciddi sanıyorduk ama düzenbaz çıktı.
Bak ya.
Volkan. E, canım biz de zaten o yüzden geldik. E, bu evlilik meselesini bir konuşalım diye.
Evleniyor muyuz yani?
Yani inşallah o günleri de göreceğiz. Çok yakında yani inşallah göreceğiz. Ee, ben inanıyorum da öyle hani yarım saat sonra değil. Şöyle biz birazcık böyle usulüne göre gidelim istiyoruz.
Hmm. Anladım. Usulüne göre. Bir saniye.
Efendim Buse'cim.
Anne, Volkanlar beni istemeye geldiler.
Ne?
Bence senin de gelmen gerek.
Ne istemesi? Alo? Ne istemesi ya? Allah'ım ne saçmalıyor bu kız ya? Of Buse.
Şimdi Buse, Volkan seni seviyor. Ben biliyorum. Volkan çıkar. E sen de Volkan'ı seviyorsun. Ama tabii yine de şöyle birbirinizi tanımanıza bir fayda var diyorum ben. Hı.
E tanıyoruz zaten. Sen beni tanımıyor musun Volkan?
Hayatım e, yani mesele tanıyıp tanımamak değil. Öyle pat diye nikah salonuna gitmenin bir manası yok. Biz onu demeye çalışıyoruz.
Şimdi ben ikinizin de büyüğünüzüm. Hı? Değil mi? Yani neticede bu böyle. Ben diyorum ki böyle kendi aramızda bir yüzük takalım. Hani en azından böyle ciddi olduğunuz belli olsun. Kendinizi iyi hissedersiniz. Öyle zırt pırt her şeye böyle kavga etmezsiniz, gerilmezsiniz. Ha? Değil mi? Ha?
Ee, onları annem gelince takalım bence.
Annen mi?
Hı hı. Çağırdım geliyor. İstemeye geldiğinizi söyledim. Ben kurabiyeleri getireyim, fincanları da hazırlayayım.
Emine.
Hı.
İsteme diyor bu ya.
Duydum Volkan. Duydum. Biz durumu tam anlatamadık, ondan oldu.
Ya annem gelecek diyor, beni istemeye geldiler diyor. Ne yapacağız?
Bir sus Volkan, sus sus sus, bir sus sus düşünüyorum.
Ana.
Anne ben kahveleri yapıyorum.
Buse otur şuraya.
E kahveleri yapayım öyle oturalım.
Başlatma kahvenden, otur şuraya.
Yanlış anlamayın ama. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Şimdi Nilüfer Hanım, e, şimdi e, bizim tam olarak niyetimiz bu değil. Yani kesinlikle değil. E, dün ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuklar böyle aralarında tatlı tatlı kavga etmişler. Durum tam olarak bu. Hı.
Tam evleniyorduk. Son anda Volkan vazgeçince biraz gerildik ama şimdi iyiyiz. Evlenebiliriz yani.
Evleniyor muydunuz?
Hı hı. Nikah salonunda.
Kızım sen benimle gelir misin biraz şuraya?
Abla, ne yapacağız?
Şunu cebine koy, şunu cebine koy.
Kızım ne yapıyorsun sen ya? Ne evlenmesi, ne istemesi, deli misin sen?
Bir saniye ya. Senin şu anda mutlu olman gerekmiyor mu? Kızın evleniyor. Niye bu kadar sinirlisin ki?
Kov bunları kov. Bak elimden bir kaza çıkacak. Kov kov kov.
Niye kovuyormuşum ya? Beni istemeye gelmişler.
Buse, Buse senin saçını başını yolarım ha. Bu ne saçmalık ya? İki gün yalnız bırakıyorum, olanlara bak.
Güzel şeyler oluyor bence. Volkan beni seviyor.
Emine Hanım, Volkan, dün benim haberim olmadan bazı kararlar almışsınız. Ama mevzu bahis olan kişi benim kızım. Onun için yol yakınken biz bu durumu bitirelim, evlerimize dağılalım.
Anne ben kahveleri koyuyorum.
Buse hemen gelip buraya otur. Diyelim ki niyetiniz ciddi.
Ciddi zaten.
Buse, e, sen şurada iki dakika oturur musun?
Kahve yapacağım. Kim nasıl içiyor?
Bu işler aile büyükleriyle olur zaten. Böyle amatörce kafanıza göre çıkıp gelmişsiniz ama daha fazla kırıcı olmadan konuyu kapatalım. Tamam?
Şimdi Nilüfer Hanım, Emine zaten benim aile büyüğümdür. Kendisi aynı zamanda ablamdır. Yani benim adıma konuşma hakkına da sahiptir.
Canım kardeşim haklı Nilüfer Hanım. Şimdi durum biraz yanlış anlaşıldığı için böyle tuhaf görünüyor olabilir ama bizim niyetimiz gerçekten kötü değil, iyi.
Yanlış anlaşılma dediğiniz nedir?
Hani gençler aralarında birer yüzük taksınlar, böyle kendilerini iyi hissetsinler.
Ha öyle isteme falan da değil. Kafanıza göre saçmalıyorsunuz.
Nasıl ya? Siz beni istemiyor musunuz şimdi?
Düpedüz saçmalık. Yani.
Buyur.
Bir saniye, bir saniye. Biz saçmalamıyoruz.
İstemeye bile gelmemişsiniz Volkancığım. Ortada fol yok, yumurta yok. Yani kafanıza göre çıkıp gelmişsiniz ama... Yani gerilmeyelim lütfen, değil mi? Biraz ciddiyet lütfen.
Nasıl kafamıza göre ya? Biz ciddiyiz ki. Ne yani şimdi kızınızı istemedik diye mi gayri ciddi olduk biz? Tamam o zaman. Abla iste kızı.
Hı?
İste ya, iste işte kızı. Ciddiyiz biz. İste gitsin. Ya abla iste işte.
Çıkar yüzükleri, çıkar, çıkar. Nilüfer Hanım, şimdi çocuklar birbirlerini görmüşler, sevmişler.
Bir dakika, önce kahveler.
Buse!
Kahve yapacağım ben ya.
Yok kahve mahve yok.
Vallahi şimdi lafı geçince benim canım çekti Nilüfer Hanım.
Hemen yapıyorum.
Buse!
Canım sen şimdi bırak kahveleri, otur şöyle, gel, gel otur.
Ya kahvesiz isteme mi olur ya?
Ya isteme falan yok.
Nasıl yok?
Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle
Ay dayanamıyorum ben.
kızınız güzel Buse'yi canım kardeşim Volkan'a istiyorum.
Ay yeter! Vermiyorum. Daha fazla çirkinleşmeden gidin buradan, vermiyorum kızı filan.
Nilüfer Hanım bari yüzükleri şey yapsaydık.
Bak Volkan.
Tamam, tamam, sakin, sonra konuşalım, sakin sonra.
Sonra mı? Sonra falan da yok. Lütfen gider misiniz ya? Lütfen.
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Sen sus!
Hadi ablacığım hadi, aldın mı yüzükleri al.
Aldım abla abla.
Nefret ediyorum senden ya, nefret!
Buse! Ay! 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 Ay!
Gitti bir çuval incir. Hadi geçmiş olsun.
Hayır ablacığım, daha yeni başladık. Sen hiç canını sıkma. Alacağız bu kızı. Öyle ya da böyle alacağız. Görecekler. Bu iş bende, yürü.